E, Hepsiburada Smart by Mimex aslında iki bin on dokuz yılında filizlenen bir proje. E, Avrupa Birliği fonlarıyla fonlanan ve üç farklı ülkeden, Türkiye, İspanya ve İtalya'dan firmaların bir araya gelerek oluşturduğu konsorsiyumun geliştirdiği bir teknoloji. Hepsiburada'nın bu projedeki aktif görevi esasen Pilot birin İstanbul'da kurulması, tüm bu yapay zeka ve diğer E R P entegrasyonlarının sağlanması ve perakendecilik operasyonunun yürütülmesi, aynı zamanda da iş planının geliştirilmesi üzerine. E, proje ortaklarımızdan kısaca bahsetmek gerekirse Spindox İtalya'dan e, önemli bir yazılım ve büyük veri proje şirketi. E, Cefla e, dünyanın en önemli e, raf teknolojileri konusunda uzman bir şirket. E, on dört tona kadar kaldırabilen e, farklı amaçlarla inşa edilmiş raf teknolojilerine sahipler. E, İtalya'nın gene en önemli, Avrupa'nın en önemli yapay zeka enstitüsü e, F B K bu projenin içerisinde bir e, akademik e, partner olarak yer alıyor. E, bunun dışında bir de İspanya'dan bu projenin aslında mobil versiyonunu gerçekleştirecek olan bir startup'ımız var. E, Metrica altı e, isimli firma. E, buradaki İstanbul'daki versiyonda e, biz yaklaşık olarak otuz metrekarelik bir alanda e, yapay zeka teknolojilerini kullanarak, I O T teknolojilerini kullanarak e, akıllı bir perakendecilik deneyimi sunuyoruz. E, müşterilerimiz mağazaya sadece bir barkod okutarak giriş yapıyorlar. Diledikleri ürünü alıp öteki kapıdan çıkıyorlar. Bu insansız mağazacılık konseptinde e, frictionless dediğimiz herhangi bir takılma olmadan e, bir uçtan girip öteki uçtan çıktığınız, e, ödeme sisteminin tamamen online sistemlerdeki gibi otomatik gerçekleştirdiği, gerçekleştiği bir yapı. İçeride yüz yirmi adet ürün var. E, biz burada e, ürünleri sisteme eklerken bir yapay zeka eğitme sürecinden geçtiğimiz için hem İspanya'da hem İtalya'da hem de Türkiye'de aynı gramajda, aynı ambalajda olan ürünleri tercih ettik. E, fakat her mağazada e, hem İspanya'daki hem İtalya'daki hem Türkiye'deki ikişer rafı da lokal ürünlere ayırdık. Ama bu mağaza proje sonunda tamamen dilediğimiz ürün kataloğuyla işletebileceğimiz bir yapıya dönüşecek. Proje yaklaşık olarak üç yıl sürdü e, ve bu süre içerisinde e, farklı iş modellerini kurgulamak üzere e, bayağı bir e, model geliştirdik. E, şu an amacımız e, üç ay boyunca iş dünyasından e, Türkiye'nin değerli firmalarına bu mağazayı gezdirmek. üç ayın sonunda da tüm e, Türkiye'deki kullanıcılara mağazayı açmak.